Evet efendim, haber sonrasında Hayat Sevince Güzel programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu sefer yanımızda beslenme ve diyet uzmanımız Buket Adanç var. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
İyiyiz biz de. Zayıflamış mıyız?
<laughs> Evet.
<laughs> Süzülmüş müyüz?
Onu fark ettim. Yeşim Hanım'da ciddi bir fark var.
Çok.
Evet, sporu da ilave edince demek ki etki etti.
Spor da ilave edince.
Sizde de aynı şekilde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz
<laughs> Ekipçe zayıflıyoruz.
her gün 3 dakika Canberk'le spor yapıyoruz daha nasıl?
Gittikçe. Ay yok, hayır. <laughs> Ben spor yapmadan zayıflıyorum.
Nasıl?
Spor yapmadım hiç daha. <laughs> Ya, öyle.
Başlayacak. Ne zaman yani Mart, Nisan gibi mi? Hani yaza hazırlık anlamında mı düşünüyorsun?
Yani Nisan'da falan başlarım da spor yapmadan kilo verdim.
Hı hı. Zaten sağlıklısı ilk etapta budur.
Hı hı.
Sporla verilen kilolar, yani sadece sporla verilen kilolar geri alınıyor.
Evet. Hı hı, tabii.
Dolayısıyla ilk önce beslenmenizi düzenleyip kilo verip en son sıkılaşma döneminde ve artık kilo vermeniz yavaşladığı dönemde hızlandırmak için sporu ilave ediyoruz ve tekrar kilo vermeyi hızlandırıyoruz. Ama sadece sporla kilo verdiği zaman insanlar şu oluyor. Enerji dengesi ona göre ayarlanıyor vücutta ve spor yaptığı için, yani daha fazla enerji harcadığı için arada fark oluşuyor, kilo veriyor. Fakat bunu ömür boyu sürdüremediği için, evet, bıraktığınız an eski kilonuza hatta fazlasına çıkıyorsunuz.
Sporu bıraktığınız an eski kilonuza geri dönüyorsunuz. Evet.
O yüzden hep danışanlarıma ben önerirken şunu söylüyorum, hani direkt bir spor salonuna ya da herhangi bir fiziksel aktiviteye yönlendirmek yerine her zaman yapabilecekleri ılımlı ölçüde, mesela haftanın 3 günü 1 saat yürümek gibi veya haftanın 2 günü işte yarımşar saat koşmak gibi yapabilecekleri sporları öneriyorum ki hayatlarına adapte edebilsinler.
Hı hı.
Bunları da çok abartmadan, yani mesela haftanın her günü 7 gün yürümeniz mümkün değil ömrünüz boyunca. Yani hasta olabilirsiniz.
Yürüyen var ama.
Evet, yürüyen var ama aksaklık olduğu dönemde kiloları yukarı çıkıyor.
Var.
O kadar da hani abartmanın anlamı yok. Daha ılımlı ölçüde 3 gün 4 gün, evet.
Öğünleri ben küçülttüm, tabaklarımı küçülttüm ona göre porsiyon.
Hı hı. Porsiyon kontrolü, evet, beslenmeyi düzenlemek daha etkili bir yöntem.
Hı hı. Evet.
O zaman sporu diyorsunuz ki önce kilo vermeye başlayın. Yani öğünlerinizle önce bir toparlasın, vücut vermeye başlasın.
Evet. Evet.
O durduğu dönemdeki her zaman bir diyet bile uyguluyorsak bir yerden sonra durduğu artık yani hani kilo veremiyorum denildiği anda o zaman spora başlamak gerekiyor o zaman.
Hı hı. Durmaya başlıyor. Evet, aynen öyle. Tekrar metabolizmayı hızlandırmak için enerji harcayıp kilo vermeyi devam ettirmek için daha mantıklı. Tabii yaptığınız sporun cinsi de çok önemli. Yani hani kilo vermek istiyorsanız başka türlü, işte sıkılaşmak istiyorsanız daha başka davranmanız gerekiyor. Kilo verme hastalarında genelde şunu kullanıyoruz. Kardiyo dediğimiz işte yürüyüş bandı, işte bisiklet, ondan sonra
Bisiklet.
Hı hı.
air walker dediğimiz yeni çıkan kollarıyla da
Hmm.
Süper o.
hareket ettirdiğimiz ve vücudun birçok bölümünü
Evet.
Hareket ettiriyor.
çalıştıran cihazla birlikte hani daha tempolu ama sıkılaşmak istiyorsanız daha alete dayalı ve mümkünse mesela bayanlarda pilates çok işe yarıyor.
Hmm.
Hı hı.
Gerçekten vücudu şekillendiriyor ve sıkılaştırıyor. Pilatesi Önerebiliyorum. Ama dediğim gibi önce kilo verip daha sonra özellikle pilates gibi sıkılaşmaya dayalı olan sporlarda mutlaka ideal kiloya yaklaşmış olmak gerekiyor. Hatta mümkünse ideal kiloda olmak gerekiyor ki vücudu şekle sokabilirim. Aksi takdirde daha yağları tam yakmadan kasa dönüştürme ihtimalimiz oluyor.
Hı hı. Peki biz yani artık bu bitki çayları çok yaygın.
Hı hı.
Demleme usulüyle ya da işte bu poşet sallama çay olarak da kullanıyoruz. Ama bitki çayları artık hayatımızın içinde.
Hı hı.
Şimdi biz öncelikle yapı itibariyle bir takım şeyleri abartma huyumuz çok fazla.
Hı hı.
Yani hani muhakkak günde bir kere içilmesi gereken bir şeyi daha hızlı bir şekilde sonuç alabilmek amacıyla günde 3 defa, 4 defa ya da aklımıza her geldikçe de içebiliyoruz. Şimdi öncelikle bitki çaylarının faydaları, zararları nelerdir? Bir ikincisi de biz bunu günde kaç defa içmeliyiz?
Hı hı.
Normali nedir?
Hı hı.
Çaylara göre de değişiyor mu tabii, onu da sormak lazım.
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki bitki çaylarının vücuda yararlı etkileri var. Tabii ki fazla kullanımda zararlı etkileri de var. Biliyorsunuz ilaçlar da birçoğu bitkilerden elde ediliyor. Hani yararı inkar edilemez. Fakat bunların miktarı çok önemli. Her zaman şunu söylüyorum. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Mesela Türk toplumu olarak atıyorum yeşil çayı öneriyoruz. Birden insanlar günde 6-7 fincan, 8 fincana kadar yeşil çay içmeye başlıyorlar. Her zaman şunu düşünün. Daha hızlı iyileşmek için daha fazla dozda ilaç almadığımız gibi daha hızlı zayıflamak için veya daha hızlı o anki sağlık problemini çözmek için bir besini ya da herhangi bir bitki çayını gereğinden fazla tüketmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bitki çaylarının tabii ki birçok etkisi var. Çeşitlerine göre değişiyor. Kimisi metabolizmayı hızlandırıyor. O şekilde kilo vermeye etkisi oluyor, yardımcı oluyor. Kimisi mesela ödem problemi yaşayan birçok insan var. Havaya göre, yediğine göre sık sık bu problemi yaşayanlarda ödem söktürücü olarak kullandığımız bitki çayları var. İşte bağırsak problemini çözmemize yardımcı olan, bağırsak hareketlerini arttıran ve kabızlık problemini aşmamızı sağlayan bitki çayları var. Ama miktarları çok önemli. Bazı bitki çaylarının özellikle alerjik etkisi çok yüksek. Dolayısıyla günde 3 maksimum 4 fincan olarak söylüyorum bitki çaylarını.
Hı.
En sağlıklı dediğimiz, işte antioksidan miktarı en yüksek dediğimiz yeşil çay olsa bile 3 maksimum 4 fincanı geçmememiz gerekiyor.
Yeşil çay. Ben onu bir ara abartmıştım yeşil çayı. Çünkü ödem söktürücü olduğu için ödem problemim var benim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belirli aralıklarla şişme oluyor yüzümde ve ellerimde. Ben de o yeşil çayı 6-7 bardak içmeye başladım ama hiç durmadan birini bitiriyorum, birini içiyorum, birini bitiriyorum, birini içiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ki böyle süzgeçle sallayarak içiyorum o çayları.
Hı hı.
Ama daha sonra 6-7 bardağın gerçekten çok zararlı olduğunu okudum.
Hı hı.
Hemen kestim.
Peki bir de mesela biberiye çayı var.
Evet.
Biberiye çayını ben çok duydum. Biberiye çayının kilo vermede yardımcı olduğunu söylüyorlar ama tabii bu kulaktan dolma bilgiler de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biberiye çayı zayıflatır mı ya da ödem söktürür mü?
Şimdi şöyle, biberiyenin en büyük özelliği şudur, ödem söktürür. Yani vücudunuzdaki fazla suyu atmanıza neden olur.
Evet.
Bizler evimizdeki tartıda yağ, su ve kas analizi yapamadığımız için sadece rakama odaklanıyoruz. Ne oluyor? Çok fazla tükettiğiniz zaman vücudunuzdaki suyu atmış oluyorsunuz ama tartıya çıktığınız zaman kilonuzda bir azalma görüyorsunuz ve zayıfladığınızı düşünüyorsunuz.
Aynı. Hı hı.
Oysa o kilo vermek değil, vücudun suyunu kaybetmesi anlamına geliyor.
Hı.
Hı hı.
Bir anlamda fazla suyun atılması faydalı. Hani bunun için 2-3 fincana kadar biberiye tüketilebilir. Eğer çok ciddi ilaçlar kullanılmıyorsa, antidepresan gibi veya kan sulandırıcı gibi biberiyeyi kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama çok yoğun tüketim ve yoğun vücuttan su kaybı sizin hızla vücut hücrelerinizin kaybolmasına neden olacak. Çünkü bizim sağlıklı olmamız için vücudumuzun %55-65 aralığında suyunun olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu 65 yaş ve üzerinde %55'in altına düşmeye başlıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, mesela gençlik iksiri diye söylenir vücut suyunun fazla olması. İlk doğduğumuzda %90'dır vücudumuzdaki sıvı oranı. Sonrasında çocuklukta %80, 85 civarında seyreder. Ergenlik döneminde 70'e iner ve şu anda hani yetişkin insanların %55-65 aralığında tutması gerekiyor sıvı oranını. Onu da kaybetmememiz çok önemli.
Evet.
Peki tüketimi zararlı olan bitki çayları var mı?
Tabii ki mesela çok fazla mate, yani mate diye de söylüyorlar.
Evet.
Çok fazla tüketim metabolizmayı yavaşlatıyor. Böyle bir etkisi var.
Hı hı.
Sinameke'den bahsedebilirim. Yine fazla tüketimi, hatta ben hastalarıma mümkünse içerisinde sinameke otu varsa hiç kullanmayın diye söylüyorum. Çünkü bağırsak yapısını bozuyor. Yani şöyle bir etkisi var sinamekenin. Bağırsak hareketlerini arttırıyor ama bunu yaparken bağırsak villuslarını zorlayarak bu işlemi yaptığı için bağırsağın üzerindeki villuslar şişmeye başlıyor. Ve bu sefer sinameke kullanılmadığı zaman kişinin bağırsak hareketleri düzensiz olmaya başlıyor ve hani bitki çayı kullanmadığı zaman konstipasyon, yani kabızlık problemi yaşamış oluyor.
Evet.
Hı hı.
Şimdi ben de siyah çayı sormak istiyorum ki bizim Türk toplumumuz siyah çayı inanılmaz derecede tüketiyorlar ve herkes sabah olsun akşam olsun, özellikle de doktorlar her zaman diyorlar ki siz de bunu mutlaka onaylayacaksınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Akşam yemeklerinden hemen sonra lütfen siyah çay içmeyin, çay tüketmeyin diye.
Hı hı.
Ama biz toplum olarak yemeği yediğimiz anda hemen çaydanlığı ocağa koyuyoruz ve çay içmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Siyah çayın tüketimi Ne kadar olmalı? Nereye de sınır koymalıyız?
Hı hı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, siyah çayı tamamen kötülemek de doğru değil.
Evet.
Aslında içerisinde kafein ve taneninden dolayı çok fazla tüketmeyi önermiyoruz ama siyah çayın da antioksidan içeriği var. Yani hiç yok değil, tamamen zararlı değil. Sadece tükettiğimiz miktar ve tükettiğimiz aralık çok önemli. Sadece akşam yemeği değil, aslında bütün öğünlerden hemen sonra çayı tüketmek doğru değil.
Evet.
Çünkü biz özellikle Türk toplumunda akşam et yendiği için birçok meslektaşım aynı şeyi söylüyor. Özellikle et gibi, yumurta gibi, kuru baklagil gibi demir içeriği yüksek besinlerden hemen sonra siyah çay veya kafein tanen içeren diğer bir içeceğimiz kahve, Nescafe, Türk kahvesi, bunları tükettiğimiz zaman yiyeceklerle aldığımız demirin emilimini engelliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde diğer minerallerin de ama en çok demir ve kalsiyum üzerinde etkisi olduğu için yemeklerin hemen üzerine tüketmek çok doğru değil. Günde yine 2-3 fincanı geçmemek gerekiyor. Çay için de geçerli. Eğer açık içiyorsak çok ciddi bir sınırlamaya gerek yok. 4-5 fincana kadar çıkabilirsiniz. Ama demli içiyorsanız tanen miktarı arttığı için mutlaka 2-3 fincanda sınırlı bırakmamız gerekiyor.
Peki siyah çayın kansızlık yaptığı söylenir.
Hı hı.
Ama bunun içinde bir damla limonun bile o çayın içindeki o etkiyi öldüreceği söylenir ve daha sağlıklı olabileceği söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz katılır mısınız buna?
Şimdi şöyle, evet, etkisini azaltıyor. C vitamini çünkü iyi bir antioksidan. Hani onunla savaştığı için böyle bir etkisi var.
Hı hı.
Bir de şu etkisi var. Şimdi demir ve C vitamini kardeş vitamin ve mineraller.
Hı.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir etki gösteriyor. Özellikle hayvansal içerikli demiri aldığımız zaman yanında C vitamini olan bir kaynak tükettiğimizde demirin emilimi yaklaşık 2 kat artmış oluyor. Dolayısıyla siz çaya C vitamininden zengin olan limonu damlattığınız zaman demirin biraz daha hızlı emilmesine neden oluyor. O yüzden o çayın baskıladığı demir emilimini biraz daha azaltmış oluyor. Ama şunu diyemem, tamamen sadece limon damlattığınız zaman artık hiçbir zararlı etkisi yok deme şansımız yok.
Evet. Şimdi elimde <laughs> bir kuşburnu var.
Kışburnu. <laughs>
<laughs> Bitki çaylarını konuşuyoruz madem ki çaylar da elimizde hazır Buket Hanım'da görmüş bulunuyoruz. Şimdi bu benim programa başladığından beri elimde bulunan 3. kuşburnu çayı.
Hı hı.
Kuşburnunun faydaları nelerdir? Gerçekten faydalı mı? İçmeli miyiz?
Hı hı.
Ama aynı poşetin farklı farklı poşet mi?
Evet.
Aa, o zaman çok fazla diye ben başlarmışım.
<laughs> Ne kadar fena
Hayır, ben bir poşetle.
Hayır, hayır, bir poşet hayatım.
<laughs> Ha, tamam.
Bir poşet.
Çünkü çok fazla ve çok yoğun gelebiliyordu o yüzden.
Ya hayır, hayır, bir poşet.
Ha, tamam.
3 şekil, 3 bardak içme fincan.
Fincanlar küçük olduğu için.
3 olsa ne olur, bir olsa ne olur? Öyle soralım o zaman.
Şimdi şöyle, aynı çayı, bitki çayını defalarca demlemek doğru değil.
Ay, helal.
<laughs>
Yani bizim yüzümüze bakarak da bak şimdi.
Hayır. <laughs> Bak şimdi yüzümüze ben de böyle buradan yudumluyorum. Aynı çay içmekte aman Allah'ım.
Ama
<laughs> Ne olacak bana?
Fincan küçük.
fincanlarımız küçük olduğu için evet çok büyük problem değil.
Fincanlar küçük, evet.
2'ye kadar demleyebilirsiniz aynı çayı. Kuşburnu için şunu söyleyebilirim. Kış çayı diyorum ben her zaman.
Hmm.
Danışanlarıma çok sıkça öneriyorum.
Kış çayı.
Özellikle çocuklara mesela çoğu bitki çayını korkarak veririz. Çünkü alerjik etkisi yüksek olduğu için bitki çaylarının çocuklarda ne tepki göstereceğini bilmiyoruz. Ama kuşburnunu rahatlıkla veriyorum. Çünkü hem alerjenik özelliği yüksek değil hem de C vitamini içeriği çok yüksek.
Hmm.
Aslında hep C vitamini dediğimizde gözümüzün önüne portakal gelir, limon gelir, işte ananas gelir.
Hı hı.
Ama en fazla C vitamini içeriği olan besin kuşburnudur aslında.
Allah Allah, bak bunu hiç bilmiyoruz.
Evet, kuşburnu reçelleri, kuşburnu çayı, özellikle çayını çok fazla öneriyorum danışanlarıma.
Şimdi C vitamini alıyorum ben, öyle mi?
Biliyorsunuz, evet, C vitamini alıyorsunuz ve hastalıklardan korunmanız da özellikle kışın çok ciddi etkisi oluyor.
Günde kaç bardak olması gerekir?
2'ye 3 fincana kadar çıkabilirsiniz.
O zaman normal şu an.
Özellikle biraz daha büyük, sizinki daha doğru bir kupa.
Böyle bir fincanda ama, değil mi?
Hani yan gösterelim.
Şöyle şey yapayım da, evet şöyle yan göstereyim.
Evet, ne olduğu belli olmasın.
Şöyle bir kupayla 2 bardak olabilir gün içerisinde.
Evet.
Peki hani mesela öğünlerden sonra olabilir mi? Hani şişkinliği alması adına hani biz eğer ağır yediysek.
Tabii olabilir. Şişkinlik değil de mesela öğünlerle birlikte sabah kahvaltısıyla özellikle çocuklarda öneriyorum. Çünkü kahvaltıda yumurta yiyor çocuklar.
Hmm.
Evet.
Yumurta çok iyi bir demir kaynağı.
Hı hı.
Yanında kuşburnuyla birlikte tükettiği zaman demirin emilimini arttırıyor ve biyo yararlılığını arttırmış oluyor. Yine öğünlerden sonra da kullanabilirsiniz. Özellikle altını çiziyorum, sigara içen kişiler C vitamini ihtiyacını daha fazla C vitaminine ihtiyaç duyuyor vücutları.
Hı hı.
Çünkü sigaranın verdiği olumsuz etkiden dolayı C vitamininin antioksidan etkisiyle birlikte savaşıp normal sağlıklı bir insan gibi değerlendirilsin diye özellikle sigara içen bireylerde C vitamini içeriği olan kuşburnunu öneriyoruz.
Evet tabii. O zaman bol bol kuşburnu içelim.
Evet, yani 2-3 fincana kadar kuşburnu, evet,
Bol bol değil. Bol bol deme, bizim
Hayır.
bol değil.
<laughs> Hayır, evet.
ayarımız kaçıyor bol bol deyince.
Yok, bol bol değil.
<laughs>
Evet.
3 fincan, 2
Aklımıza her geldikçe.
Evet, bize
fincan sevgili izleyicilerim.
<laughs> Değil.
okulda hocalarımızın ilk öğrettiği şey buydu.
Değil mi?
Hani çıktığınız zaman, dergide yazı yazdığınız zaman, ekrana çıktığınız zaman mutlaka miktar belirtin.
Hı hı.
Çünkü miktar kavramı yok.
Evet, bizim kavramımız yok.
Bol bol meyve yiyin dendiği zaman ne kadar bol hani.
Bol bol. Bir tepsi getir.
Evet, bir tepsi,
<laughs>
Göreceli yani, göreceli.
evet, göreceli.
<laughs> Peki ben böğürtlen çayı içiyorum.
Aa,
Böğürtlen için ne söylersiniz?
bir faydası yok diyor musun? <laughs>
Bir faydası yok değil.
Bir daha içme.
<laughs> Böğürtlenin kendisini tüketin. İyi bir antioksidan kaynağı olduğu için
Ya. Ha.
Antioksidan.
söylüyorum.
Hı hı.
O yüzden böğürtlenin kendisini tüketin. Özellikle böğürtlen gibi, yaban mersini gibi meyveler renklerinden de anlarsınız zaten
Hmm.
Hı.
Evet.
antioksidan içeriği çok yüksek. Kan şekerini dengeleyici özelliği var.
Ama çayın da çok ciddi bir etkisi yok.
Tahmin etmiştim.
Evet, yani çok besin değeri yüksek bir çay değil.
Evet. Besin değeri yüksek değil.
<laughs>
Nasıl bildim gördün mü?
Meyve çaylarının çok fazla vücuda etkisi yok.
Evet.
Bizim bahsettiğimiz bitki çayları daha çok işte adaçayı, ıhlamur ve benzeri çaylar ya da
Hı hı.
Evet, aslında o ayrımı da bu şekilde yapalım.
yeşil çay gibi.
Bu
Evet, meyve
Meyve çayları ve bitki
papatya, ha.
çayları başka.
çayları.
Papatya çayı, işte papatya çayını akşam yatmadan önce içiyorum.
Çok rahatlatır.
Eğer uyku probleminiz varsa ya da eğer gerçekten o gün sinirliyseniz ve sıkılmışsanız papatya çayını için diye hep söylerler.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten de papatya çayı insanı rahatlatır mı? Neden gülerek
Bak
Evet.
bakıyorsun?
bunu ikinci
<laughs>
Doğru.
kez duydum.
Yanımda durmuş sevgili izleyicilerimiz.
<laughs> Bak sen nasıl uyuyormuş Begüm diye.
<laughs> Açmış gözlerini.
<laughs> Begüm böyle uyuyormuş diye ben şimdi var papatyayla.
Yok yok. Yok ben sadece söylüyorum.
Papatya yani bazen çünkü <laughs>
Böyle bir etkisi var.
Var.
yani hani zaman zaman yaşadığımız bir problem, eminim ki izleyicilerimiz de yaşıyordur.
Hı hı.
Yani hani uyku problemi gerçekten insanın sosyal hayatını da alt
Gerçekten.
Hı hı.
üst ediyor. Ertesi güne daha zinde başlayamıyorsunuz. Sonuçta gün içinde çok kaliteli bir yaşam sergileyemiyorsunuz.
Hı hı.
Ama o uyku problemi özellikle hani papatya çayıyla açılıyorsa, bundan sonra aşılıyorsa, yani bundan sonra hep içelim diye dozunu gene
Papatyanın <laughs>
O kadar içiyormuşuz ki sabah kalkamıyoruz.
<laughs> özgür bırakalım.
<laughs>
Evet.
akşamları bir fincan. Sadece papatya değil, papatya, melisa, sarı kantaron bunların üçünün de rahatlatıcı bir etkisi var.
Heh.
Eğer o gün çok stresliyseniz, uyku problemi yaşıyorsanız bu bitkilerin olduğu bitki çayları var. Artık piyasada hazır satılıyor. Onları kullanabilirsiniz. Gerçekten rahatlatıcı etkisi var. Sarı kantaron.
O sarı kantaronun her şeye faydası var.
Evet. <laughs> Evet.
Bir ara o aktarları dolaştığımda bitkilere çok meraklıyım ya.
Evet. Doğru.
Lokman Hekim <laughs> ruhu var bende.
<laughs> Lokman Hekimimiz bizim. <laughs> Lokman Hekim Begüm.
Lokman Hekim <laughs> sürekli cildini iyi geliyor.
<laughs> Önlük getireceğim ben sana.
Evet, önlük ben sürekli karışım yapan bir insan. <laughs> O sarı kantaron gerçekten çok faydalı.
Hı hı. Evet, sarı kantaron yani hapları da var.
Hapı bile var, hapı var.
Evet, kapsülleri var ama kapsüllerindense kendisini hani bitki çayı olarak tercih etmeniz daha doğru.
<laughs> Bence de.
Ama şunun da altını çizelim. Hani aktarlarda evet daha doğal gibi geliyor bize ama her zaman söylüyorum, nerede nasıl toplandığını, nasıl işlendiğini bilmiyoruz. O yüzden emin olmadığımız yerlerden almamaya özen gösterelim.
Tabii.
Özellikle çocuk içecekse bu bitki çayını veya hamilelerde ve emziren annelerde çok önermiyoruz ama onlar kullanacaksa mutlaka güvendiğiniz firmalardan poşette çayları tüketin. Tam tersi gibi düşünülüyor. Gelen bütün danışanlarım bana şu örneği veriyor. İnanın işte doğal aldım aktardan işte veya kendim topladım diyorlar ama nasıl, ne koşullarda yetiştiğini bilmiyoruz.
Şimdi tabii burada aktarları da kötülemeyelim.
Evet. Tabii ki.
Ben mesela aktarlarda çok seçiciyimdir. Her aktardan almam.
Hı hı. Hı hı.
Gittiğimde ben çok danışırım ve çok soru soran bir insanımdır.
Hı hı.
İşte şu ne işe yarar, bu ne işe yarar, bu krem budur budur. Eğer bir yanlış bir şey söylediğinde, ama ben bu konuyla ilgili çok fazla okuyorum mesela. Bu ama buna yarıyor ha derim. Bu konuda bilgi sahibi değil.
Hı hı.
Evet, gerçekten güvendiğiniz aktar
Ayaküstü
Evet.
olduğunda sınav yapıyorum.
sınavda yapıyorsun yani. <laughs> Ayaküstü aktarları.
Sınav yapıyorum, çok fena. Bu ne işe yarıyor diye bir soruyorum bakalım biliyor mu diye. Ha tamam, ama bana bir aktar demişti ki yağlı cilde fındık yağı. Ne dedim, fındık yağı?
<laughs>
<laughs> Yağlı cilde bir daha asla aktara gitmedim.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Daha sonra bu çok önemli.
Hı hı.
Aktarların da her
Sevgili aktarlar, her an Begüm gelip sizi sorguya çekebilir, test edebilir.
<laughs> konuda bilgi sahibi olması gerekir ki bir aktara gittim, ansiklopedi gibiydi.
Çalışın yani. Evet.
<coughs> Ne sorsam işte şu şuna iyi gelir, bu bununla kullanırsanız zararlı olur.
Hı hı.
Her konuda bilgisi olan çok önemli.
İşte bilen, evet.
Ona eminim yani şimdi
Bilen insan
Evet.
burada tamamen aktarları kötülemek
olması önemli.
Tabii.
değil ama onlar da bazen getirdikleri malın kalitesini bilemeyebiliyorlar.
Evet.
Hani mutlaka özellikle dediğim gibi çocuksa, hamileyse, emziriyorsa mutlaka onaylı. Yani Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan
Hı hı.
Hmm.
onaylanmış pakette ürünleri tercih etmelerini öneriyorum.
Mutlaka.
Ama tabii bunda da sınırlama var. Mesela çocuklarda çok fazla önermiyoruz. Daha alerjik özelliği düşük olan ıhlamur gibi bitki çaylarıyla başlıyoruz ya da yeşil çay gibi. Papatya çok iyi bir çay.
Hı.
Hani çok rahatlatıcı etkisi var ama çocuklarda çok kullanmıyoruz. Çünkü alerjenik özelliği çok yüksek.
Hı hı.
Yine papatyanın mesela hamilelerde ve emziren annelerde kullanılması önerilmiyor. Alerjik özelliği yüksek olduğu için zaten gebelik döneminde bitki çaylarını kullanmak doğru değil.
Hı hı.
Normal siyah çay da dahil olmak üzere çay, kahve ve benzeri bu tip içecekleri bir süre hayatımızdan çıkartıyoruz.
Evet.
Emziklik döneminde yine çok fazla kullanmıyoruz ama bazı bitki çayları anne sütünü arttırdığı için onları kullanabiliriz.
Hı hı.
En fazla ısırgan ve rezeneyi kullanıyoruz.
Isırgan.
Hı hı.
Evet, emziren annelerde ısırgan ve evet, ısırganı mutlaka emziren annelere veriyorum.
Isırganı zaten kendini yeseniz her şeye faydası var.
Hem anne sütünün artmasına neden oluyor hem de özellikle rezene şişkinliği aldığı için anneyi rahatlatıyor. Çünkü yeni doğum yapan bireylerde şişkinlik problemi oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla rezeneyle rahatlamaları ve bebeğin de aynı şekilde
Hı hı.
Bu kuru börülce sütü arttırıyor değil mi?
rahatlaması çok önemli. Evet. Özellikle kuru baklagiller sütü ciddi anlamda arttırıyor.
Hı hı. Evet.
Ama kullanırken kimyon ilave ederek kullanmak çok önemli.
Öyle mi?
Çünkü evet, yeni doğum yapan kişiler şişkinlik problemi yaşadığı için gaz problemi, onu engellemek adına mutlaka pişirirken yemeğin suyuna kimyon atabiliriz veya pişirdikten
Hmm.
Biz
sonra.
Ne oldu?
Ayşe Hanım'la ve bakışıyoruz. Biraz önce <laughs> lahana sarmasının içine kimyon attı kendisi.
Öyle mi?
Kimyon da girer mi dedik. Ondan sonra girer işte, böyle böyle sağlık, baharatlarda sağlık var.
Ya
Evet.
baharat.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası verelim. Reklam arasından sonra Hayat Sevince Güzel devam edecek.